Merhaba. Herkes yatırımlarını kısa vadeli piyasa gürültüsünden ve anlık fiyat hareketlerinden koruyarak büyük kazançlar elde etmek ister. Son zamanlarda okuduğum bir kitaptan faydalanarak yaptığım araştırmalarla bunun nasıl yapılabileceğini anlatacağım. Beni Instagram hesabımdan da takip ediyorsanız orada da görmüşsünüzdür. Kitap önerileri de paylaşıyorum ben. Sizinle de paylaştığım son zamanlarda okuduğum bir kitaptan yola çıkarak biraz detaylıca bir araştırma yaptım. Kitabın adı Warren Buffett Para Kurdunun Zihninde. Robert Hagstrom tarafından yazılan bu kitapta ünlü yatırımcı Warren Buffett'ın yatırım stratejileri, düşünce tarzı ve yatırım felsefesini işliyor. Buffett'ın başarısının arkasındaki temel prensiplerin ve stratejilerin neler olduğunu anlatmaya çalışıyor. Buffett'ın yıllar içinde kazandığı deneyim ve bilgi birikiminden faydalanmak ve kendi yatırım stratejinizi oluşturmak istiyorsanız bu kitabı da mutlaka okumanızı tavsiye ediyorum. Şimdi ben biraz daha detaya gireceğim. Bu kitabın içinde bahsi geçen bir makale var. Makale Claude Shannon'a ait. Claude Shannon'ın 1948 yılında yazdığı İletişimin Matematiksel Modellemesi makalesini de daha detaylıca araştırmak istedim. Warren Buffett ve Claude Shannon'dan yola çıkarak onlardan öğrendiklerimle uzun vadeli değer yatırımcıları için iletişim teorisinin yatırıma nasıl uygulanabileceği ve nasıl daha bilinçli ve stratejik kararlar alınabileceği ile ilgili bazı düşüncelerim var. Bunları paylaşmak istiyorum. Bu arada merak edenler için makaleyi de açıklamalar kısmına bırakacağım. Okuyabilirsiniz isterseniz. Şimdi hazırsan başlıyoruz. Önce Shannon'ın iletişim teorisini ve iletişim teorisinin 5 ana bileşenini inceleyelim. Shannon bu makalesinde iletişimin temel sorunu bir noktada seçilen mesajın başka bir noktada tam olarak veya yaklaşık olarak yeniden üretilmesidir der. Yani iletişim teorisi A noktasından B noktasına kesin olarak ve bütünüyle bilgi elde etmekle alakalıdır. Shannon'ın bu makalesinin modern iletişim teorisinin temelini attığı varsayılır. Teoriyi anlamak için önce iletişim sisteminin 5 ana bileşenine bir bakalım. Bir mesaj veya bir mesajlar dizilimi üreten bilgi kaynağı, bir kanala iletilen bir sinyalin üretilmesi için mesaj üzerine çalışan verici, bir vericiden sinyal alan ve onu alıcıya kadar ileten ortam, kanal, vericiden gelen mesajı kanaldan alan ve kodlarını çözen bir alıcı, mesajın ulaştığı nihai varış noktası hedef olarak tanımlanıyor. Shannon, bu bileşenler arasındaki iletişimin etkili olabilmesi için gürültü ve bilgi arasındaki ayrımın kritik olduğundan bahsediyor. Bu noktada gürültüyü mesajın doğru iletilmesini engelleyen her türlü rahatsız edici unsur olarak tanımlayabiliriz. Şimdi Shannon'ın bu teorisini yatırım stratejilerine nasıl uyarlayabileceğimize bir bakalım.
Yatırımın iletişim stratejisini borsa olarak tanımlarsak, borsa yatırımcılarının anlık fiyat hareketlerinden neden etkilenmemesi gerektiğini açıklayalım. İletişim sisteminde bilgi kaynağına mesajı üreten unsur demiştik. Yatırım için bunu finansal raporlar, ekonomik veriler, şirket haberleri ve piyasa analizleri olarak adlandırabiliriz. Yatırımcılar bilgi kaynağının güvenilir ve doğru olduğundan emin olmaya çalışarak risklerini azaltabilirler. Verici bilgiyi kodlayarak iletişim kanalına gönderiyordu. Yani analistler, ekonomistler, portföy yöneticileri, danışmanlar verici olarak tanımlanabilir. Kanal bilginin iletildiği ortam demiştik. Bunlar da analist raporları, şirket bilanço raporları, sunumları, ekonomi gazeteleri, internet siteleri olarak tanımlanabilir. Bilgi bu kanallardan yatırımcılara yani alıcılara ulaşır. Ancak bu kanallar aynı zamanda birçok gürültü de içerir. Kısa vadeli fiyat hareketleri, spekülatif haberler veya piyasa söylentileri gibi. Alıcı için bilgiyi kanaldan alıp kodlarını çözen kişi demiştik. Alıcı ya da yatırımcı diyebiliriz bu durumda. Yatırımcı bu aşamada kanaldan elde ettiği bilgiyi doğru analiz edip yatırım kararlarını şekillendirir. Burada önemli olan kanaldaki gürültüyü filtreleyip önemli ve doğru bilgiyi ayırt edebilmektir. Hedef, mesajın ulaştığı son noktadır demiştik. Yani yatırımcının uzun vadeli finansal hedefleri için oluşturduğu yatırım portföyüdür diyebiliriz. Hedefe ulaşmak için yatırımcı doğru bilgiye dayalı stratejik kararlarla hedeflerini oluşturmalıdır. Warren Buffett'ın stratejisinin uzun vadeli ve değer yatırımı üzerine kurulu olduğunu biliyoruz. Şimdi başlangıç noktasına yani bilgi kaynağına geri dönelim. Borsa iletişim sistemindeki ilk bağlantı noktası. Borsada fiyat hareketlerini yaratan şey alıcılarla satıcılar arasındaki alışveriş. Bu alışverişi etkileyen birçok unsur var. Ülkelerin genel ekonomik ve siyasi durumları, çevresel ve toplumsal etkiler, spekülasyonlar, varlık sınıfları arasındaki geçişkenlik, bunlar gibi birçok gürültü var. Bunları kısa dönemli hisse fiyatını etkileyen gürültü olarak tanımlıyor yazar ve önemli olanın değer yatırımcısının kısa dönemli fiyat değişikliklerinden etkilenmemesi olduğunu söylüyor. Çünkü hatırlarsanız İletişimin Matematiksel Teorisi makalesinde Shannon, iletişim sisteminin bilgiyi A noktasından B noktasına doğru ve tümüyle elde etmekten sorumlu olduğundan bahsediyordu. Bu noktada değer temelli olmayan kısa vadeli stratejilerle, yüksek frekanslı işlemlerle oluşan kısa dönemli fiyat hareketleri yatırımcıların duygusal kararlar vermesine ve anlık tepkilerle işlem yapmasına sebep olabiliyor. Değer yatırımcıları için önemli olan gürültüye kapılıp duygusal kararlar almaktan kaçınmak ve doğru bilgiye ulaşmaya çalışmak. Bir yatırımcı düşünelim.
Bu yatırımcı güvenilir bilgi kaynaklarından elde ettiği finansal raporlar ve şirket analizlerini dikkatlice inceliyor. Bu analizleri yaparken hisse senedi piyasasındaki anlık fiyat hareketleri ve spekülatif haberler üzerinden gelen gürültüyü de filtreliyor. Doğru bilgiye odaklanarak şirketin temel değerlerini ve uzun vadeli büyüme potansiyellerini değerlendiriyor. Sonuçta bu yatırımcı kısa vadeli dalgalanmalardan etkilenmeyip uzun vadeli yatırım hedeflerine odaklanarak stratejik kararlar alıyor. Sonuç olarak uzun vadeli yatırımcıysanız kısa vadeli piyasa gürültüsünden etkilenmeden ve uzun vadeli başarıya ulaşmak için Shannon'ın iletişim teorisini ve Buffett'ın stratejilerini kullanabilirsiniz. Buradan hareketle güvenilir bilgi kaynaklarına odaklanın. Yatırım kararlarınızı doğruluğundan emin olduğunuz ve güvenilir kaynaklardan elde eden bilgilere dayandırın. Kısa vadeli gürültüyü filtreleyin. Piyasa hareketlerini analiz ederken kısa vadeli dalgalanmalara ve spekülatif haberlere aşırı tepki vermekten kaçının. Uzun vadeli perspektifi koruyun. Yatırım hedeflerinizi belirlerken ve stratejik kararlar alırken uzun vadeli düşünün ve temel değerlere odaklanın. Duygusal kararlardan kaçının. Piyasa gürültüsü ve ani fiyat hareketleri karşısında duygusal kararlar almak yerine analitik ve mantıklı bir yaklaşım benimseyebilirsiniz. Umarım bu video yatırım kararlarınızda daha bilinçli ve stratejik kararlar almanıza yardımcı olur. Eğer bu tür içerikleri faydalı buluyorsanız lütfen beğenmeyi, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşmek üzere.